Sevgili yarışmacılar, hafta boyunca çeşitli çeşitli modellerle karşı karşıya kaldınız. Bugün sizden genelde modellerin pek hoşuna gitmeyen şey olan renklendirmeyi isteyeceğiz. Bugün boya günü. Gözler büyüdü. Gözler fal taşı gibi açıldı. Bütün modellerde bir anda ne renk olacağım diye gözler açıldı. Bakalım ne olacak? Tabii ki mutlu olmanız çok önemli sevgili modeller. Ama buraya gelirken de bunu biliyordunuz ki burada her an boya ve kesim olabilir ki bugün kesim de var. Gülşahan, şimdiden ağlamaya mı başlayacaksın yoksa korkutma bizi.
Saçlarımı ben doğallıktan yanayım. Çok seviyorum. Yani bozulmasını hiçbir şekilde istemiyorum. Daha önceki e, vukuatlarını da <laughs> biliyorum Evrim Hanım'ın. Yani açıkçası korkuyorum yani.
Vukuat dedi Evrim, vukuat dedi.
Başıma ne gelebilir daha yani? Hmm, Ne olabilir? Şekillendirme çözülebiliyor da.
Bugüne kadar hep şekillendirme istedik ama bugün dediğim gibi sevgili modeller buraya gelirken burada her şeyin olabilme ihtimalini bilerek geldiniz aslında. Evet, bugün de boya ve kesim günümüz.
Sen bana dün üç verirsin ha. Şimdi sorarım ben sana.
Bana dün üç verdin. Bugün saçlarını yakacağım dedi.
Yak, yak.
Bu tehdit ağır olmuş.
Hayır hayır yakacağım.
Bana dün üç verdin, bugün saçlarını yakacağım diyor Güven.
Yakacağım değil Özge Hanım, şey dedim. Yakacağım değil, mavi siyah boyayacağım dedim.
Mavi siyaha boyayacağım diyor.
Yaksan daha iyi bence, Güven Bey.
Galiba yaksa daha iyi. Neyse, sonuçta özetlemek gerekirse modellerinizi ikna etmeniz ve modellerinizle ortak bir paydada buluşup güzel bir saç kesimi ve boya yapmanızı istiyoruz. Öte yandan makyaj tabii ki bu saç rengine ve saç kesimine uygun olacak şekilde sizlere bıraktığımız bir şey her zaman olduğu gibi. Fakat tek bir kuralımız var bugün, mutlaka kırmızı ruj kullanmanızı istiyoruz. Makyaj için de özellikle istediğimiz şey kırmızı ruj kullanmanız.
Süper.
Bazı hususlar var ama burada.
Ne gibi?
Modelin saçının el vermediği hususlar. Benim modelimin saçında mavi siyah var mesela. Ben istesem de bu modele renkli bir saç yapamam.
Neden?
Asıl zaten ustalık orada.
Mavi siyah saçını nasıl açtığını ve nasıl yaktığını gördük önceki programlarda. Bence mavi siyah saçı açarsan senin yaktığın gibi olur.
Ne zaman yaktın mavi siyah saçı? Ben hatırlamıyorum.
Bir önceki hafta saçı nasıl yaktığını.
Biz çekiliş yaptık. Modelinizi kendiniz belirlediniz. Şu an yanınızda size eşlik eden modelinizi siz kendiniz belirlemiş oldunuz kaderinizi. O yüzden elinizde olan saç ve elinizde olan model bu. Ona göre bir şey yapmak durumundasınız. O zaman başlayalım artık. Size iki saat süre tanıyoruz saç için. Yarım saat süre tanıyoruz makyaj için.
Bir dakika Özge Hanım, ben bir şey söyleyeceğim. Pardon, bulursam eğer buradan.
Artık başlayacağız yarışmayı. Buyurun.
Ben saçlarıma çok hassas olduğum için cetvel getirdim.
O cetvel nereden çıktı? Su. O cetvel nereden? Cebine mi soktun? Nereden çıktı?
Hayır. Burada saklamışım. Ben beş gündür bunu getiriyorum ama ne zaman kesim olacağını bilmiyordum.
Cetvelle mi geldin? İnanamıyorum.
Bugüne Evet, üç santimden daha fazla kestirmem yani, söyleyeyim.
Çok değişik modellerimiz ve yarışmacılarımız var gerçekten. Makyöz arkadaşları bekleme odasına alırken kuaförlerin iki saatlik süresini başlatıyorum. İki saatlik süre için geri sayım başlasın. Son beş, dört, üç, iki, bir ve süreniz başladı.
Bir saçını açarken biraz zor, zorlanacağız.
Zorlanacaksın.
Çünkü siyah saçların pigmentleri çok kuvvetli olduğu için saçtan çıkması biraz zordur.
Evet.
Ve çıkarken saç açılma evreleri vardır. Siyahtan kızıl, turuncu, sarıya doğru gider. Ve bu açılırken saçı çok zorlar.
Farklı renkler gibi.
Benim aslında kesim ve boyaya hiç e, tahammülüm yok. Hiç sevmiyorum ama e, buraya onu bilerek geldim ama şansıma sen geldin. Şöyle yani kusura bakma, önceki bölümlerini izlediğimde çok vukuatlarını gördüm. Hiç hoşuma gitmedi açıkçası.
Vukuat derken ne gördün mesela?
Sarı saçların yanlış kesimle, kat kat kesimle yanlış kesimlerini gördüm.
Hoşuna gitmeyen şey. Kat kat kesim yapmadım ki ben.
E, makas izleri kalmış. O zaman kat kat değil, kat kat e, yanlış kestiğin için millet kat kat diye yorumladı.
V kesim yapmıştık.
Bilmiyorum. E, değişik.
Sen hiç öyle düşünme. Yani o...
O görüntü aklımdan gitmiyor.
Aha.
O yüzden ben şu an çok şeyim.
Gerginsin.
Gerginim, korkuyorum.
Aha.
Çünkü neticede ben hani belli bir iş e, yapıyorum. E, orada benim saçlarım önemli. Ben saçlarım olmadan bir şey yapamam. Bunu istemiyorum.
Şöyle söyleyeyim, e, saçının dipleriyle uçları arasında aşağı yukarı altı ton fark var. Dipler kendi rengin olduğu için bizim için çok fazla bir e, sıkıntı yaratmıyor. Yalnız şurada bir dorelik var, yani bir kızarıklık var. Bu da zamanla olabilen bir durum. E, ben biraz böyle hafif...
Evet, kızarıklığı nasıl yok edelim? Yani hiç çıkmasın artık.
Onun iki seçeneği var. Ya e, kullanacağımız rengi bir tık koyulaştırarak e, hiç burada bir işlem yapmadan tek renk yakalayabiliriz. Uçlara doğru yine hafif highlight'la açık bir şekilde. Ya da burada çok kısa bir işlem yaparak kendi saçın ile uçlardaki sarı arasındaki tonlama üzerinde çok hafif bir işlem yaparak o dengeyi sağlayan tek renge düşürüp saçı diplerini belki biraz daha koyu yapıp uçlara doğru daha açık böyle hafif bir şey yapabiliriz.
Şu anda o kadar gerginim ki yani onlara öyle bir ders vermek istiyorum ki düşündüğüm renkler iddiama göre yani ateş kırmızısı, mavi, yeşil, turuncu her şey olabilir. Kesimde de yani hiçbir sıkıntı yok. Her türlü kesim ama tabii ki bunu e, hani bana da yakışması gerekiyor. Benim merak ettiğim şey şu Ramazan Bey, sürekli bana bu konuda eleştiri geldi ya.
Buyurun.
Hep solgunsun, bilmem ruh gibisin, şusun busun. Yani bu ölü görüntüyü nasıl kapatabiliriz? Hangi renkle?
Şimdi e, siz bir canlısınız, saç da bir canlı. Ben de bu işin doktoruyum. Yoğun bakımdasınız, çıkarmama izin verin. Anladın mı? Sizi yoğun bakımdan çıkaracağım. Renginizi, yüzünüzü, makyajınızla, anlatabildim mi? Kesiminizle bambaşka biri yapacağım.
Bana güvenirsen e, biraz kısa bir gevin kesim düşünüyorum.
Şimdi kısa demeyelim. Yani kısa, mümkün mertebe çok kısa.
Kısadan kastım şu. Uzun bir yüzüm var.
Evet.
Uzun bir yüzüm var. Yüzünün uzunluğunu bozmadan arkası biraz böyle bombeli, öne doğru uzun gelen bir kesim yaparsak bence çok güzel olur. Çünkü uçların zaten kırık.
Evet.
Uçlarında buraya buraya boya sürdüğümde zaten biraz daha yıpranacak buralar.
Daha canlandırmak adına diyorsun. Oo.
Çünkü buralar kırık. İster istemez buralar elastikleşecek. Ee, ondan dolayı güzel bir şekilde izin verirsen bana kesimimde ayarlamak istiyorum.
Ben saçların uçlarına kat vereceğim.
E, boya olarak da e, sombre tarzı çok açmadan böyle sanki güneşten açılmış gibi renkler yapacağım.
Çok tepkili. Ben
Ama izin vermedim.
yaparken yoracak Evrim'i, çok yoracak.
Yani benim başlangıç katım şu kadar, bak şunu gidecek. Yani e, şuradan başlıyor katın. Çok kısa değil.
Omzumda başlıyor katın.
Aynen öyle. Şuradan başlıyor. Onu takip ederek gidecek katların. E, yapacağım boyayı da daha, yani kesimle boya birbirini daha hacimli gösterecek. Yani hacimli bir saçın olacak uçlarında.
Boya peki nasıl hani olacak? Yani ee,
Boyanın da e, krepeyle yapacağız zaten. Ayırıp krepeyle yapacağım ve çok tepeden yapmayacağım. Yani dediğim gibi sanki böyle açılmış gibi bir görüntü olacak. Güneşten açılmış gibi.
Kesim olarak anlaştık mı?
Yine de sen böyle çok kısaltmamaya gayret sarf et.
Peki tamam.
Tamam ama şekilli olsun. Yani günlük hayatımda rahat kullanabileceğim bir tarz.
Saçların zaten dalgalı. Günlük hayatta herhangi bir köpük kullandığında çok rahat bir şekilde kullanırsın.
Evet şimdi ama şey kıvırcık olacak daha fazla.
Aynen. Ee, yüzüne gidebilecek aralarına güneşten açılmış gibi doğal ışıltılar yapıyorum.
Evet.
Arkası hafif kısa, öne doğru uzun gelen bir kesim yapacağım.
Tamam. Bu yaşıma da gider mi?
Yaşına da gidecek, enerjini daha çok yükseltecek.
O da var. Tamam.
Tonu yakalayacağız.
umarım daha önceki e, saçlara benzemez.
Sen öncekileri unut. Onları unut. Ee,
Unutamıyorum. Kaç haftadır buradasın yani. İki kesim yapmışsın, basit bir şey.
bak e, şöyle söyleyeyim.
Korkuyorum ben. Çok değer veriyorum. Lütfen.
Haklısın, doğru doğru haklısın ama ben de diyorum ya, ben bugün çok iddialıyım. Sen onları boş ver. Boyada kendimi gerçekten gösteremedim. Kesim ve boyada bugün e, kendimi göstereceğim.
E, bu sarılar peki e, hani boya boyandığında bir yıpranma oluşacak mı bu şeyde, mikro kaynaklarda?
Hayır hayır, şu an açık olduğu için o şansımız var. Hayır hayır, kesinlikle. Çünkü üç haftadır hep koyu saçlar geldi.
Onu merak ediyorum çünkü.
Hep açmak zorunda kaldım. Yıprandım. Saçı da yıprattık.
Ya sarı saç daha mı kolay boyama açısından?
Tabii ki şu anda benim istediğim bütün renkleri yapabiliriz.
Ben tam zıttını düşünüyordum çünkü her zaman da sarı saçı boyamak hani daha...
Hayır, siyah saç daha kolaydır. Boya boyayı açmaz. Yani renk rengi açmaz.
Kesim konusuna gelelim. Cetvelle gelmişsin.
Evet.
<laughs> İnşallah beni dövmesin cetvelle sonra.
Üç santim sadece kestireceğim.
Kaç santim?
Üç santim.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.